Hocam hayatında futbol olmasaydı Rıza Çalımbay şimdi ne yapıyor olurdu?
Onu ben hep düşünüyorum ya. Ama ben bazen de babama kızıyorum.
Niye?
Şundan dolayı kızıyorum. Keşke köyde kalsaydık. Ya ben burada bazı şeyleri hiç sevmiyorum yani. Bazı yaşantıları falan şey yapamıyorum, kabullenemiyorum bazı şeyleri.
İnsan ilişkilerini mi?
İnsan ilişkilerini işte vıcık vıcık bir sürü şeyler, yalan dolan bir sürü şey oluyor böyle.
Bunlar köyde yok mu hocam?
Ya köyde öyle değil.
Baş edilir diyorsun. Var da baş edilir.
Yani öyle değil. Köyde ben şimdi devamlı köye gidiyorum. Ersel'e giderim yani. Orası yine öyle masum kalıyor yani. Tam masum değil ama masum kalıyor yani. Oralar kalıyor yani. Oralarda yer var yani şey olacak. Ben bazen derdim ya keşke babam bizi buraya getirmeseydi. Buralarda şey yapmasaydık yani. Kalmasaydık. İşte orada başlayıp orada ölseydik falan hep öyle düşünüyordum yani.